14 Mart 2025 tarihini sakın kaçırmayın. Başak Burcu'nun 23 derecesinde gerçekleşecek olan bu tutulma Balık Başak aksında gerçekleşeceği için mantık ve duygu arasında bazı düzenlemeler hayatınıza gelebilir. Ay tutulmaları hayatımızda kadersel dönüşümleri ve büyük kapanışları simgeler. Bu tutulma eski enerjileri serbest bırakmak, ruhsal yükselişi desteklemek ve yeni başlangıçlara yer açmak için çok mükemmel bir zaman dilimi. Şimdi size bu tutulmada yapmanız gereken manifestten bahsedeceğim. Öncelikle evinizde adaçayı olur ya da kullandığınız herhangi bir tütsü olur. Alanınızı temizleyin. Hayatınızdan çıkmasını, gitmesini istediğiniz durumlar her neyse bunları bir kağıda yazıp bu kağıdı yakabilirsiniz. Yakarken kendimi değersiz hissettiren tüm düşünceleri serbest bırakıyorum diyebilirsiniz. Sonra tertemiz bir kağıda da istediğiniz, hayatınıza çekmek istediğiniz, yer almasını istediğiniz duygunuz, düşünceniz, niyetiniz ya da olmasını istediğiniz her ne varsa bunu detaylı bir şekilde bir kağıda yazıp yazdıktan sonra da o yazıyı, o kağıdı <laughs> yastığınızın altına koyup uyuyorsunuz. Ertesi günde akarsu varsa akarsuya atabilirsiniz ya da bir toprağa gömebilirsiniz. Ay tutulmasının gücünü kullan. Eskiyi sevgiyle uğurluyorum, yeniye de sevgiyle kucak açıyorum. Evrenin bana sunduğu tüm güzelliklere açığım. Bu videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.